Gerekli ön hazırlığı bitirdikten sonra tasarım aşamasına geçiyoruz ve tasarım aşamasında tamamen Adobe'nin Fireworks programını kullanıyoruz. Hazırlamış olduğumuz, kağıt üzerinde hazırlamış olduğumuz taslağa bakacak olursak bu taslakta ilk olarak arka planı tasarlamak istiyorum. Arka planda e, header'ın yani üst tarafın bulunacağı beyaz bir zemin, onun altında dokusu olan farklı bir zemin, alt tarafta tekrar beyaz, onun altında ise farklı bir footer e, background'ı düşünüyorum. Peki bu background'ları tasarlamak üzere Fireworks'ı geçelim ve tasarıma yavaş yavaş başlayalım. Fireworks tasarımı web arayüzü tasarlamak için en uygun programlardan birisidir. İlk olarak yapacağım işlem Create New'in altındaki Fireworks Document'a tıklamak. Fireworks Document'a tıkladıktan sonra genişlik, yükseklik, çözünürlük ve arka plan rengini belirliyorum. Arka plan rengi beyaz olacak. Genişlik değeri bin iki yüz. Herhangi bir genişlik olabilir. Yükseklik değeri de bin olsun. OK diyerek dokümanımı açıyorum. Dokümanımın şu anki görünen boyutu bu. Kontrol bire gelecek olursam yüzde yüz görünümüne ulaşabilirim. Kontrol sıfırla ya da elma sıfırla e, ekrana sığdırabilir. Elma bir ya da kontrol bir ile yüzde yüz görünümüne geçiş yapabilirim. Şu anda ben kontrol sıfıra basarak e, ekrana oturmasını sağlıyorum. Şu Properties panelimiz, Properties panelini de e, isterseniz alt tarafa monte edebilirsiniz. Symbol Properties de zaten orada. Sayfam burada. Sol taraftaki araçlar panelim var. Araçlar panelini şuraya getireceğim. Sağ tarafta da diğer panellerim var. Orta alanda çalışma alanı, alt tarafta Properties paneli, sol tarafta araç kutum ve sağ tarafta diğer panellerim bulunuyor. Yapacağım işlem ilk olarak arka planı tasarlamaktı. Arka planda ağırlıklı olarak beyaz renkler kullanacağım. Ancak beyaz renkler dışında üst taraftaki header e, alanından sonra şuradaki taslağımıza geri dönecek olursak header'dan hemen sonra bir görsel alanım olacak. Bu görsel alanımda da bir background olacak. Bir zemin olacak. Ve aynı şekilde footer'da da bir zemin olacak. Bu zeminleri tasarlamak üzere araç kutusundan vektör araç grubundaki Rectangle Tool'u seçili hale getiriyorum. Yani dikdörtgenler çizeceğim aslında. Bir tane dikdörtgen çiziyorum. Şuraya bir dikdörtgen çiziyorum. Bu dikdörtgenin boyutu, konumu çok da önemli değil. Çünkü genelde ben çizimimi yaptıktan sonra konum ayarlarını aşağıdan ayarlarım. Çizimi bitirdikten sonra geliyorum siyah okumu seçim aracını, yani pointer tool'u seçiyorum ve genişlik değerine dokümanımla aynı genişlik bin iki yüz. Yükseklik değerine biraz yüksek olsun üç yüz elli. X konumu sıfır, Y konumu da yüz yirmi olsun. Çünkü üst tarafa header'ı tasarlayacağım. yüzde yüz görünüme gelirsek şöyle bir boşluğum var header'da. Bu boşluk benim için yeterli görünüyor. Tekrar elma sıfır, kontrol sıfırla ekrana sığdırıyorum.
Şimdi bu alanda güzel bir tasarıma ihtiyacım var. Ee, onun için yapacağım işlem şu. Burada birincisi şunu yapabilirsiniz. Sağ taraftaki panellerden Styles paneline gelip buradaki hazır stillerden faydalanabilirsiniz. Bir bakalım stillerde nelerimiz var. Örneğin Chrome stillere geldiğimde burada farklı stiller görebiliyorum. Ama bu stiller çok abartılı. Hiçbiri benim için uygun değil. Dark Chrome stillere giriyorum. Burada biraz daha uygun stiller bulmam mümkün. Örneğin şu tarz bir stil aslında benim header alanım için çok uygun gözüküyor. Son derece güzel bir stil. Şu tarz bir stil kullanabilirim. Farklı stilleri buradan e, direkt seçerek çok e, orijinal tasarımlar elde edebilirim. Şimdilik şu tasarımı kullanmak istiyorum diyorum. Şuradaki degradenin yönünü biraz aşağı doğru çekiyorum. Şöyle bir degrade olsun benimki. Evet, son derece güzel. Ve bunun opacity değerini biraz düşürüyorum. elli mesela. Ki e, biraz daha sayfa ön plana çıksın. Evet, bu arka plan benim için gerçekten çok uygun bir arka plan. Çok da şık oldu. Evet, üst taraftaki background'ı bitirdikten sonra geldik footer'a. Footer bölümünde bir e, background tasarlamak istiyorum. Bunu yapmak için şöyle bir e, yine dikdörtgen aracı. Bir dikdörtgen daha çiziyorum. Bu dikdörtgenin boyutu bin iki yüze yetmiş beş oldu. Biraz daha yüksek olmalı. yüz elli olmalı. Ee, ve yine aynı şekilde buradan hazır stiller kullanabilirim. Örneğin ne kullanabiliriz? Diagonal stiller var burada. Bunlar biraz farklı. Ee, pastel stiller var. Buradan direkt düz renkler kullanabilirim. Mesela bunlar da son derece güzel stiller. Ya da buradakilerin herhangi bir tanesini kullanmadan kendi stillerimi de yaratabilirim. Yani kendi tasarımımı da burada yapabilirim. Peki kendi tasarımımı nasıl yapacağım? Hemen şunu şöyle alt tarafa doğru hizalayalım. Yapacağım işlem şu. Buradaki dikdörtgenimi seçili hale getiriyorum ve önce sahip olduğu değerlerden kurtuluyorum. Burada mevcut bir stil kullanmıştım. Bu stil ile ilgili, stil paneli ile ilgili aşağıdan yeni stil tanımlayabilir. Yaptığımız değişiklikleri bu stile uygulayabilir. Bütün bu ekstra, yani stili uyguladıktan sonra üstüne yaptığım ekstra değişiklikleri silebilirim. E, linkle olan bağlantısını kapatabilirim ya da bu stili silebilirim. Stili sil diyerek de e, direkt stil panelinde o stilden kurtulabilirim. Yapacağım işlem şu. Şu anda bu e, şekil bir degradeye sahip. Ben degrade istiyor muyum emin değilim. Bir e, normal e, renge tekrar geri döneyim. Solid. Sanırım degrade daha iyi. Bunun için de buradan tekrar gradient'ın altından linear diyerek doğrusal bir degrade ortaya çıkartabilirim.
Yani herhangi bir şekli çizdikten sonra bu şeklin dolgusu ile ilgili bütün özellikleri Properties panelindeki ikinci gruptan yapabilirsiniz. Birinci grup konum ve boyutla ilgili bilgilerini, ikinci grup tamamen dolgusuyla ilgili değerleri değiştirir. Üçüncü grup tamamıyla çizgisiyle ilgili ayarlamalar ve diğer grup ise ekstra özellikler, örneğin opacity, layer mode, blend modlar ya da filtreler, drop shadow ya da bevel gibi filtrelere verebileceğiniz alandır. Ve son alanda da combine özellikleri dışında stilleri de bulabilirsiniz. Aslında herhangi bir tasarım yaparken her şey alttaki Properties panelinden geçiyor. Yapacağım işlem burada farklı bir tasarım yapmak demiştim. Lineer bir gradyen olsun. Bu gradyen üsttekine benzer olsun. Ancak e, biraz daha koyu olsun istiyorum. Yapacağım işlem şu. Beyaz başlayan yer koyu, siyaha yakın bir renk. Diğer taraf ise biraz daha açık bir ton olsun. Şöyle bir ton. Evet, bu gayet uygun. Bunun altından hatta bir kopya daha alıyorum. Kopya almak için klavyeden alt tuşuna basılı tutarak bu dikdörtgeni sürüklemeniz yeterli. Bunun rengini düz bir renk yapıyorum, solid, ve bunu açık bir gri yapıyorum. Açık gri. Ve hatta buna bir çizgi ekliyorum. Çizgisi de mümkünse biraz daha koyu bir çizgi olsun. Evet, son derece güzel. Ve burada çizmiş olduğum bu dikdörtgeni diğer koyu olan dikdörtgenin altına taşımak istiyorum. Alt üst sıralamayı değiştirmek için direkt sağ klik arrange komutlarını kullanabilirsiniz. Send to back diyerek bunu en alta gönderiyorum. Ve şuradaki dikdörtgeni biraz aşağı çekerek şu etkiyi elde ediyorum. Elde etmek istediğim şöyle bir etkiydi. Gayet güzel. Solda ve sağında şurada biraz daha yakınlaşırsak görebileceğiniz bir piksellik bir girinti var. Bunu istemiyorum. Direkt seçip sol yön tuşuna basarak dışarıya doğru itiyorum. Ve aynı şekilde sağ tarafta da onu istemediğim için bu sefer sağ taraftaki etkiyi yok etmek için boyutunu biraz büyütüyorum. bin iki yüz beş olsun diyorum. Kontrol sıfırla yüzde yüz görünüme geri dönebiliriz. Gördüğünüz gibi güzel bir background elde etmiş olduk. Bu background üzerine artık header'lar, görseller ve e, footer gibi tasarımları yaparak e, son hallerine getirebiliriz. Şu background footer'ı tam alta doğru taşıyalım. Evet. Background tasarımını böylece bitirdik. Dosyamı kaydediyorum hemen. File menüsü altından Save komutuyla web sitesi nasıl yapılır? sıfır iki tasarımın içerisine şablon demeyelim, arka plan sıfır bir arka plan ismiyle bunun bitmiş halini kaydediyorum. Bir sonraki videoda header tasarımı, daha sonrasında menü, görsel vesaire diyerek, e, tasarımımızı sonlandırmaya doğru gideceğiz.